Ya bu, bu şimdi buraya inecek. Harika bir duygu. Ekip çok heyecanlı şu an.
Bize inmesin balon.
Ha? Ay çok iyi. Pozisyon alın dendi. Şu an hepsi çökecek. Hepsi çöküyor şu an. Pozisyon çünkü yere iniş pozisyonu alması lazım hepsinin. Dizlerini kırarak ip tutacaklar ve evet çok başarılı bir şekilde iniyorlar. Harika.
Aa,
<laughs> Ay.
Dibimize iniş yapıyorlar.
Ay çok iyiydi.
Etrafımız balon dolu. Bak bak yandan bak. Tamam, balon yanımıza iniş.
Bak diğer ekip burada, diğeri büyük deli gibi kendi balonlarının peşinde hepsi. Bu. Ay. Bakın böyle bir balon taşıma araçları var. Biri de, aha biri de şuraya iniyor. Çok iyi ya. Çok iyi. İtfaiye balon.
İyi ki yol güzel.
<laughs> Çok güzel. İnanın binmekten daha keyifliydi bu anı yaşamak. Huu. Şuraya ay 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 ay. Aman Allah'ım, onu bakın arka taraf uçurum. Hemen oraya oturtmaları gerekiyor. Şu mükemmel azme bak ya. Adamlardaki <gasps> yol gidecek, yol gidecek, tutamayacaklar. Çok zor, çok. He? Ah, bunu da oturttular. Şu an var ya, binmekten bin kat zevkli bir şey bu.
Evet, iniş gerçekleşti.
Evet, iniş gerçekleştiği için mutlular, tam oturdu.
Mutlular.
Şu an arabayı netleştirip bağlayıp yavaş yavaş havasını indirecekler. İnanın bu o kadar handikap ki. Ekip çok hızlı ve çok iyi çalışıyor. Rüzgarın yönüne göre şimdi aracı hafif hafif hareket ettiriyorlar. Balonu. <laughs> Ay tepemizden kocaman bir iki balon gidiyor ya. Uh.